Evet efendim, bugün yine bir lokma programında beraberiz. Yine bir açılışta beraberiz. Aslokma olarak gördüğünüz gibi yerinde çıtır çıtır lokmalar yapılıyor efendim. Bugün Net Market'in ikinci şubesi Erkmen bölgesinde açılmıştır. Tüm misafirlerimize ikramdır. Evet efendim, bugün Erkmen bölgesinde Net Market'in ikinci şubesinin açılışı vardır. Yine birinci marketin açılışında olduğu gibi ikinci marketimizin açılışında lokma ikramı başlamıştır. Gördüğünüz gibi lokmalarımız çıtır ve taze efendim. %100 pancar şekerinden yapıyoruz. Evet efendim, gördüğünüz gibi bal damlıyor efendim. Yaklaş. Görüyorsunuz çıtır efendim. Yaklaş. Evet efendim, görüyorsunuz. Çıtır çıtır lokmalarımız burada. Evet efendim, bugün Net Market'in ikinci şubesinin açılışı vardır. Lokmalarımız çıtır ve taze yerinde yapılıyordur. İşletme sahibine hayırlı olsun dileriz. Evet efendim, müşterimize, misafirlerimize lokma kokusunu bol bol ikram edeceğiz.
Açılış mı yapıldı?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tamam, hadi kapat orayı.